Merhaba çocuklar. Asil Rüzgar'la dışarı çıktık araba sürmeye. Biraz hava da güneşli. Güneşli havada bakalım Asil Rüzgar. Bana bak.
Baba bu.
Asil Rüzgar bana bak. Takmış gözlüklerinde, şapkasında.
Baba bu diyorsun da dildi.
Ben yaptım onu öyle. Sen süreceksin ya o yüzden.
Niye? Ya yapma.
Tamam sen süreceksin ama işte o yüzden.
Tamam.
Direksiyonu çevirebilirsin. Bana bak, el salla. Arkadaşlara merhaba de.
Ya da ta ta da la.
Evet, ne yapıyoruz şimdi Asil Rüzgar?
Tamamının izini öyle yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Bak.
Tamam, sen şimdi kemerini tak.
Tamam.
Kemerini tak. Asil Rüzgar kemerini takıyor arkadaşlar.
Burada dümdüz zaten.
Evet. Asil Rüzgar arabasını bu şekilde.
Batmada ediyor. Batmada ediyor. Şey sallanan ormanlarda da diyor demay orman. Baba.
Heh.
Demay ormanlarda da diyor.
Hayır, normal trafikte de takılır.
Yo.
Hadi şimdi sür arabanı.
Baba bak.
Vitesi tak bire.
Baba sana öyle demişti ya güvenliği bunu.
Hayır oğlum, tak kemerini.
Tamam ya.
Heh, kemerini tak. Hadi bakalım şimdi sür. Taktın mı? Vitesi al bire.
Bir de sağdan bir de bak önde.
Direksiyonu da çevir. Heh, direksiyonu da bana doğru çevir şimdi. Bu tarafa, bu tarafa dön. Heh, bas gaza. Asil Rüzgar arabasını sürüyor. Döndür, döndür, döndür. Tarlaya girdin. <laughs> Geri al vitesi şimdi. Vitesi geri al şimdi. Sür, bas gazı. Tamam, şimdi direkt öne al vitesi. Çok geri gittin ama. Direksiyonu da çevir arada. Hop hop hop. Beni ezecek ya. <laughs>
Durdum.
Bu tarafa döndür direksiyonu. Direksiyonu bu tarafa döndür. Döndür, döndür, döndür. Öbür tarafa döndür, geri git. Öbür tarafa döndür direksiyonu. Direksiyonu öbür tarafa döndür. Hayır, vites kalsın geride. Döndür direksiyonu. Şimdi bu tarafa döndür direksiyonu. İleri al vitesi. Heh. Al şimdi. Hadi sür, sür, sür.
Yurtunu düzeltsene.
Arkadaşlar, Asil Rüzgar biraz direksiyon ağır olduğu için döndüremiyor herhalde. O yüzden zorlanıyor. Bu şekilde. Ben şimdi ona yardımcı olacağım.
Yurtunu düzeltsene.
Ben şimdi ona yardımcı olacağım. Direksiyonunu döndüremiyor. Bekle, bekle. Bekle.
Şimdi arkadaşlar dönebiliyorum.
Şimdi ha, sür bakın şimdi. Hop. Bu şekilde o sürdüğünü zannediyor şu an. Hadi sür şimdi. Bas gaza, bas. Bas. Hadi bakalım. <laughs> Bekle. Beni bekle, beni bekle. Beni bekle. Nereye gidiyorsun şoför? Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun?
Baba.
Hangi parka? Hangi parka gidiyorsun?
O bana tutuyorum.
O parka mı gidiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın orada?
O neden?
Oynayacaksın. Evet, hadi bakalım o parka gidelim. Bekle, bekle, bekle.
Köprücüğüne da atlattım.
Hadi sür şimdi o parka.
Baba ona da atlattım.
Tamam dur, bekle. Bekle. Bekle, bekle. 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 Hadi şimdi sür bakayım. Sürdün mü? Sürüyor mu?
Suyum.
Hadi sür bakalım şimdi. Duvara çarpacaksın, ayağını gazdan çek.
Cemal gitti, Cemal.
Kemer mi gitti? Tamam, bir şey olmaz, kemer gitsin. Hadi bakalım. İniyor muyuz? Ne yapacağız şimdi? Parka geldik arkadaşlar.
Anahtar tatili kaldı.
Bu da bizim başka bir parkımız. Burada bak resimler var. Resimleri göster arkadaşlara. Parkı biraz anlatır mısın? Rüzgar. Biraz parktan bahset. Hadi.
Çok güzel bu.
Çok mu sıcak? Demir olduğu için olabilir mi?
Yok.
He?
Evet.
Demir olduğu için olabilir mi? Hadi gel salıncağa bin o zaman. Ama bu saatte de olmaz ki, onlara kaydırağa çıkamazsın.
Niye?
Çünkü demir ya, güneş ısıtıyor.
Niye?
Evet.
Niye gidiyor?
Gel buradan çıkmaya çalış o zaman. Buradan çıkmaya çalış. Gel bakayım. Gel buradan çıkmaya çalış oraya bak. Buradan he. Hadi buradan çıkmaya çalış.
Ama baba teyze tam.
Geri nasıl ineceksin? Onu da çıktıktan sonra bakarız. Hadi bakalım. Çık çık çık, sonuna kadar çık.
Çok güzel.
Bak arkandan arkadaşın da geliyor.
O benim arkadaşım değil.
Ama arkadaş olabilirsiniz bence. Arkadaş olun. Hadi olun arkadaş. Daha da yukarı çık.
Tamam.
Neden? Bak arkadaşın çıkıyor.
Güzelim.
Düşmezsin, düşmezsin.
Güzelim.
Düşmezsin.
Motorcu Lamba.
He?
Çok güzel
Asil Rüzgar.
Demir ya dosyada olur.
Öyle mi oluyor?
Evet.
<laughs> Bak arkadaşın çıktı ama sen de çık. Hadi onu takip et. Bak o nasıl çıktı.
Ben uzaklara
Oo, uzaklara çıkıyormuş. Hadi sen de çık uzaklara.
tamam tamam.
He?
Beni dodağına al indi.
Niye kay?
Hayır dayamam dosyada.
Yo, değil o kadar sıcak. Hadi kay.
Hayır hayır.
Hızlıca kayabilirsin.
Hayır.
Tamam hadi dur. Asil Rüzgar Park'ta kendine arkadaş buldu çocuklar. Evet
Onlar bütün gün arkadaşım onlar bütün gün.
arkadaşlara kendini tanıt.
O da onlar bütün gün benim arkadaşım.
Tamam, kendini tanıt arkadaşlara. Hadi kendini tanıt. Arkadaşlar, Asil Rüzgar'ı tanıyor musunuz?
Adil dostlar. Adil dostlar.
Evet, sizin adınız ne çocuklar?
Araba gidiyor mu kendi kendine?
Aa, benim cebimde şey var. Bir dakika dur.
Evet beni indi.
Seni indiremem. Sen arkadaşlarına tanıştın mı?
Tamam.
Kendini tanıttın mı onlara? Evet, kendinden bahsettin mi? Ne iş yapıyorsun?
Akşam daldı tanıttı davlanma.
Hayır, daha onları yeni gördük. İlk defa tanışıyoruz onlarla. Kendini tanıt, ne iş yapıyorsun?
Beni odağına al indi.
Ne iş yapıyorsun onu anlat.
İndi beni.
Hadi gel. Kalk ayağa, ayağa kalk. Boynuma sarıl. Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi arkadaşlar kayacaklar şimdi bak. Oo bak kaydı bir tanesi. Helal ben sana. Rüzgar hadi. Rüzgar.
Hani daha bilmek istiyor.
Salıncağa mı binmek istiyorsun? Sen ona binemezsin ki.
Bunlar.
Ona mı bineceksin? Hadi ona bin.
Bu zaten zalımda.
Aa, orada delikleri var.
Bu zaten zalımda be.
O da çok değişik bir salıncak değil mi?
Evet.
Ama o büyük çocuklar için.
Niye böyle zalımda?
Hadi bin bakalım salıncağa.
Ben bilmiyorum.
Niye sen binmiyorsun? El salla.
Silli salla. Bye bye.
Bay bay.
Silli salla. Çocuk silli sallıyor. Ha?
Hadi bakalım.
Silli sallama. O da silli sallama.
Hızlı değil ki bu.
O da silli sallama. O da silli sallama. Diyor.
Hoppa.
O da silli sallama.
<laughs> Şu an hızlı değil ama. Çok yavaş. Biraz daha hızlandırayım mı? Hadi biraz daha hızlı olsun.
Yapma.
Hadi biraz daha hızlı olsun.
Yapma. Yapma. Dur, dur, dur.
Biraz daha hızlı yapayım mı?
Hayır. Hayır.
Neden?
Bilmiyorum. Sakın yapma. Sakın yapma.
<laughs> Biraz daha hızlı yapacağım.
Ya. Ya.
Biraz daha hızlı yapayım mı?
Hayır.
Neden?
Zaten tutuyorum.
Dur biraz daha hızlı yapayım.
Babama şimdi.
Kameramızın şarjı bitiyor. El salla. El salla.
Baba.
Bay bay.